Gel.
Vaktiniz var mı Sayın Müdürüm?
Buyurun savcım, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Soruşturmanız ne durumda diye sormaya gelmiştim.
Açıkçası pek iyi gitmiyor savcım.
Ya, Nasuh'tan bir iz yok yani.
Sizi tatmin edecek bir cevap vermeyi çok isterdim ama izimiz yok savcım. Henüz elimiz boş.
Benden size zaman tanımımı istemiştiniz. Ali tutuklanmadan Nasuh'u bulacağınızı söylemiştiniz.
Ne söz verdiğimi ben de biliyorum.
O halde hatırlatayım. Sürenizin dolmasına az kaldı. Bir an önce bir şeyler yapsanız iyi olur. Yoksa Ali komiserin üzerindeki şüphe artacak ve kendisini nihayetinde tutuklamak zorunda kalacağım.
Yani tehdit mi ediyorsunuz savcım?
Hayır müdürüm. Olacakları söylüyorum. Size iyi çalışmalar.
Ali'nin gözaltı süresi doluyor. Benim odama kadar gelip benden hesap soruyor. Elimizde ne var? Hiçbir şey. Nasuh'u bulamazsak Ali'yi kaybedeceğiz.
Nasuh kendini çok iyi saklıyor. Nerede olduğuna dair hiçbir bulgu yok.
Bak işte Pınar arıyor. Kızımın telefonlarına çıkamıyorum. Çünkü biliyorum bana Ali'yi soracak. Benim de verecek hiçbir cevabım yok.
Hiçbir şey yememişsin Ali. Dün de hiçbir şey yemedin.
Canım istemiyor.
Ay zorla kendini biraz. Al. Al bir lokma hadi. Hadi benim için.
Allah Allah, istemiyorum Pınar ya, zorlama.
Ali ben senin için uğraşıyorum burada. Niye böyle yapıyorsun?
Bugün dördüncü gün Pınar. Savcı üç gün müddet vermişti. Benim hayatım kaymak üzere. Hapse girmem işten bile değil. Sen kalkmış bana peynir yedirmeye çalışıyorsun ya. Farkında mısın neler olduğunun?
Ne olur biraz iyimser olsan. Babamlar canla başla uğraşıyor. Öyle ya da böyle bir çözüm bulacaklar Ali.
Baban telefonlara bile cevap vermiyor Pınar. Niye biliyor musun? Kötü haber vermek istemediği için. İyimser olmak için hiçbir sebep yok, anladın mı?
Dün size biraz kaba davranmış olabilirim. Kötü bir gündü. En son ne zaman iyi bir gün geçirdim hatırlamıyorum da. Kusuruma bakmayın savcım.
Sizi anlıyorum. Dün sorduğumu tekrar soracağım. Nasuh'u buldunuz mu?
Biraz daha zamana ihtiyacımız var savcım.
Yine mi? Hiçbir mecburiyetim olmadığı halde size zaten üç gün zaman tanıdım.
Yani anlayışınız için minnettarım ancak...
Rıza Bey, Ali'yi daha fazla koruyamazsınız. Benim şahsi kanaatim odur ki Ali babasının kaçmasına yardım etti. Kendisinin şüpheli ifadeleri de zaten bu görüşümü destekliyor. Hal böyleyken siz neyi savunuyorsunuz?
Ali öyle bir şey yapmaz savcım. Ama sizi buna inandıramayacağımı biliyorum. O yüzden Nasuh'u bulup karşınıza getirmek istedim. Sizden sadece bir gün daha istiyorum. Ali mahkemeye çıkmadan evvel bir günlük ek bir gözaltı.
Bir günde ne yapabileceksiniz ki?
İmkansızı bile başarabiliriz savcım. Yeter ki son bir şansımız olsun.
Peki. yirmi dört saatiniz daha var. Bol şans.
Sağ olun.
Ben de seni arıyordum.
Buldunuz işte Canan Hanım. Ne lazımdı?
Görevlilere söyleseydin sana yemek hazırlarlardı.
Yok yok, ben böyle severim.
Sana teşekkür etmek istedim. Al. Seferden beni kurtardığın için ufak bir hediye.
Sağ olun da nedir bu?
Duyduğuma göre aradığınız bir adam varmış. Adı Nasuh.
Siz bunu nereden biliyorsunuz?
Boş ver orasını. Kağıtta bir pilotun ismi, adresi ve numarası var. Bu pilot Nasuh'u yurt dışına götürmek için anlaşma yapmış. Pilotu bulursanız Nasuh'u da bulursunuz herhalde. Umarım işine yarar.
Yaramasına yarar da tüm emniyet teşkilatı bu adamın peşindeyken nasıl böyle bir bilgiye ulaştınız?
Benim elim kolum uzundur. Hala öğrenemedin mi? <laughs>
Londra bizi bekler babacığım. Nihayet kurtuluyoruz şu İstanbul çukurundan.
Ali'yi o halde bırakmak hiç içime sinmiyor.
Hele bir kendimizi kurtaralım. Ali'yi kaçırmak için elimizden geleni yaparız.
Merhaba.
Siz kimsiniz ya?
Ben pilotunuzum. Arkadaşlar da kabin memuru.
Merhaba.
Merhaba.
Biz Aykut'u bekliyorduk pilot olarak.
Kendisi gelemedi maalesef.
Sebep?
Heh. Aykut arıyor. Konuşmak ister misiniz?
Alo.
Alo Aykut ben. Erman sen misin?
Benim sıkıntı ne?
Annemi apar topar ameliyata almışlar. Memlekete gitmek zorunda kaldım. Ama merak etmeyin, size sağlam bir dostumu gönderdim. Hakan Kaptan hem beceriklidir hem de ağzı sıkıdır. Üzmez sizi.
Efendim. Nasıl? Allah Allah.
Ne olmuş?
Pilot değişmiş.
Aykut'la telefonda konuştum. Annesinin ameliyatı falan varmış. Yerine tanımadığımız birilerini yollamış.
Aykut yerine başkasını yollamış.
Bana pek normal gelmedi.
Benim de hoşuma gitmedi. Alo.
Dinliyorum Şebnem Hanım.
Uçuş iptal. Biz eve geri dönüyoruz. Siz de yeni pilot hostesleri alıp yanımıza gelin.
Anlaşıldı Şebnem Hanım.
Eve dönelim.
Peki Şebnem Hanım.
Uçuş iptal, toparlanın gidiyoruz.
Toparlanın gidiyoruz.
Ee, biz ne yapacağız?
Biz de geliyorsunuz.
Neden?
Öyle emrediyorum da ondan. Beyler hadi alın şunları.
Bahar! Bahar vuruldu!
Gel buraya!
Bırak!
Bırak! Çekilin! Yoksa vururum kızı!
At silahını!
At silahını!
Anne!
Bırak!
Çekil! Kızı vururum!
Bak kıza bir şey yaparsan anında geberirsin.
Kime diyorum lan? Açın yolu! Vururum kızı!
Lanet olsun. Bütün planımız elimizde patladı.
Kızım sakin olsana.
Nasıl olayım baba ya? Ya göğe kaçıyorduk. Şu an halimize bak. Döndük dolaştık yine aynı yerdeyiz.
Önce silahlarınızı bırakacaksınız. Sonra minibüsün anahtarlarını bana vereceksiniz. Sonra da yere yatıp kımıldamadan duracaksınız. Sonra ben bu güzel kızla gideceğim. Anladınız mı lan beni? Ha?
At silahını! Ver at şunu, ver! Ver şunu!
dur, Dur!
Yat yere.
Yat yere.
Yat yere. Rahat dur. Dön.
Dön lan dön.
Oh.
Bahar.
İyiyim iyiyim.
Bahar.
İyiyim iyiyim iyiyim.
İyi misin sen?
İyiyim, İyiyim müdürüm iyiyim.
Kalk dedim.
Hepimiz iyiyiz de Nasuh niye gelmedi?
Korkup vazgeçti herhalde.
Allah kahretsin.
Pilot numarasını yemediler galiba.
Harika. Bir operasyon daha elimize patladı.
kırk beş kırk merkez.